Aranın ardından Türk tenisi için son derece önemli bir organizasyonu TED tesislerinde Türkiye'nin en köklü tenis organizasyonu İstanbul Challenger'ı TED Kulübü'nün başkanı Sayın Mehmet Tınaz'la birlikte değerlendireceğiz. Bizden ayrılmayın. Aranın ardından beIN Tenis kaldığı yerden tüm hızıyla devam ediyor. Dünya tenisini enine boyuna değerlendirdik. Bir Grand Slam geride kaldı elbette ama Türk tenisini hiçbir hafta ıskalamadığımız gibi bu haftanın da önemli organizasyonu İstanbul Challenger'ı TED tesislerindeki bu köklü organizasyonu konuşacağız demiştik. Profesör Doktor Sayın Mehmet Tınaz, TED Kulübü Başkanı şu anda yayınımızda. Sayın Tınaz, hoş geldiniz.
Teşekkür ediyorum, hoş bulduk.
En köklü organizasyon diyoruz.
Evet.
Türk tenisi için çok çok değerli.
Evet.
73.sü düzenlenen bir organizasyon.
Evet. Evet.
Nedir bunun sırrı? Direkt bunu sorarak başlayayım. Yani neredeyse 100 yıllık bir organizasyon.
Bu bizim <clears throat>
Türkiye'de kolay bir iş değil çünkü.
evet, en eski organizasyonlarından biri. 1946 yılından beri kulübümüzde yapılıyor. Sadece 1988 ile 90 yıllar arasında 3 sene yapılmadı. 85 yılından beri de ATP organizasyonu olarak yapılan bir tenis turnuvası. Genelde ATP 80 denen sınıfta buraya gelen oyuncular dünya 50 numarası ile 250 numarası arasında oluyor. Çekişmeli maçlar oluyor. Tabii birçok spor sever bu numaraları yüksek bulabilir. Ama normalde bu turnuvaya gelen oyuncular dünyanın Grand Slam'ine giren oyuncularla oraya gelmek için mücadele eden oyuncular arasında bir savaş oluyor diyebilirim. Biraz evvel de bahsettiğiniz programda 150 numaralı bir oyuncu gelip Grand Slam kazanabiliyor.
Antalya'da oynamış işte.
Tabii tabii bizim turnuvamızda da şöyle bundan önceki senelerde şampiyon olanlar bu sene çok üst noktalara geldiler. Bunlardan biri Kaçanov, Tokyo oyunlarında final oynadı.
Doğru.
2015 bizim turnuvamızın şampiyonuydu. Sonra Berrettini gene 2017'nin finalistiydi. Jazire'ye yenilmişti. Bu sene Wimbledon'da final oynadı. Geçen senenin şampiyonu Ivashka da biraz evvel bahsettiğiniz Amerikan Open'da 3. turda Berrettini ile karşılaştılar ve 5 sette yenildi Belaruslu oyuncu. Yani bu numaraya bakmamak lazım. Çok zevkli ve çekişmeli maçlar oynanıyor.
Şöyle bir derledik bu arada TED Open'la ilgili az sonra sohbetimize devam edelim. Az önce ben pas atmayı aslında es geçtim başkanım.
Evet.
Bir bakalım neler yaşanıyor TED Open'ın tarihçesinde İstanbul Challenger'da. Sayın Başkan Mehmet Tınaz'la devam edeceğiz sonrasında.
Tenis Eskrim Dağcılık Kulübü'nün ev sahipliği yaptığı İstanbul Challenger, ülkemizde aralıksız olarak 72 yıldır gerçekleştirilen tek tenis turnuvası olma özelliği taşıyor. 1979 yılında American Express şirketinin sponsorluğuyla 25 bin dolar ödülle başlatılan Challenger serisi turnuvalar şu anda dünyanın 50 ülkesine dağılmış durumda ve ödülleri 40 bin ila 220 bin dolar arasında değişen 150 turnuvadan oluşuyor. Eski adıyla Uluslararası İstanbul Tenis Turnuvası, yeni adıyla İstanbul Challenger, 1946 yılından itibaren Türkiye'de hiç aksamadan yapılan tek uluslararası spor etkinliği olarak dikkat çekiyor. 2003 yılında organize edilen Akbank Private Banking TED Open Tenis Turnuvası, ATP tarafından seride yer alan 129 turnuva içinde en başarılı turnuva seçilerek 2003 Challenger ödülüne layık görülmüştü. Ödül bizzat dönemin bir numarası Roger Federer tarafından Tenis Eskrim Dağcılık Kulübü Başkanı Profesör Doktor Mehmet Tınaz'a Fransa'da takdim edilmişti. İstanbul Challenger geçtiğimiz yıllarda Fabrice Santoro, Ivo Karlovic, Mario Ancic, Garcia Lopez, Philip Kohlschreiber, Richard Gasquet, Robin Söderling, Tomasz Berdych, Nikolay Davydenko ve Matteo Berrettini gibi dünya tenisinin zirvesinde yer alan yıldızları ağırladı. Uzun yıllardır turnuvaya dünya klasmanında ilk 200 içinde yer alan tenisçilerden ortalama 50'si katılmaya devam ediyor. Aynı zamanda Türk tenisçiler için bir sıçrama tahtası niteliğinde olan ve bu özelliğiyle Türk tenisine dünya arenasında sınıf atlatan İstanbul Challenger, bu yıl toplamda 73. kez yine İstanbul'daki Tenis Eskrim Dağcılık Kulübü tesislerinde gerçekleşecek. 19 Eylül Pazar günkü final maçıyla sona erecek organizasyonun son gününde pandemi önlemleri kapsamında yine birbirinden farklı etkinlikler gerçekleşecek.
Aslında çok gerçekten önemli isimlerin de hani gelip oynadığı bir turnuva oldu.
Evet.
Şey konusunu da merak ediyorum şimdi. Türkiye'de böyle bir organizasyon olması bence Türk tenisi için de çok önemli. Siz hem Türk tenisi hem Türk tenisçiler için nasıl görüyorsunuz bu turnuvanın önemini?
Şimdi günümüzdeki tabii yabancı paraların kurlarından dolayı Türk tenisçilerin daha çok maç yapması için bu tip turnuvaların Türkiye'de çok olması gerekiyor. Daha önce İzmir'de 8 sene devam etti. 4 sene Mersin'de yapıldı. 2 sene Eskişehir'de ve birer sene de diğer bazı illerde yapıldı. Bizimki kesintisiz geliyor. Ama bu sene bir talihsizlik yaşadık. Çünkü talihsizlik demeyeyim, Davis Cup'la aynı tarihe geldi ve uluslararası kurallar nezdinde Davis Cup oynayan oyuncular bu turnuvayı oynayamıyorlar. Dolayısıyla bizim en iyi ilk 5 oyuncumuz bu turnuvaya katılamıyor. Yine onun ilk 8'deki oyuncular katıldılar. Double'da da katılanlar var. Dolayısıyla İki yönden faydalı. Birincisi oyuncularımızın oynaması yönünden. İkincisi çocuklarına tenisçi yapmak isteyen ailelerin dünya 250 numarasında bir tenisçinin nasıl tenis oynadığını, nasıl antrenman yaptığını, nasıl çalıştığını görmesi açısından çok önemli. Dünyada eğer teniste ilk 500'e girerseniz iyi tenisçisiniz demektir.
Evet, kesinlikle.
Yani hele erkeklerde şu anda bayan tenisi de muhteşemdi geçen günkü final. Ama erkeklerde eğer ilk 500'e girerseniz ki o zaman iyi tenisçiler sınıfına girmiş oluyorsunuz.
Evet, alttan gelen küçükler için de aslında çok önemli turnuva. Belki buradan şeyi de sorabiliriz. Hani şimdi pandemi dönemindeki belki gelip izlemek isteyen insanlar için birazcık öğrensinler diye nasıl şartlar var, aktiviteler olacak mı?
Vallahi koltuk aralıkları bırakarak %50 seyirci.
%50 mi?
Evet. Bizim center kortumuz büyük. 2800 kişilik ama inşallah 1000 kişi gelip seyreder. Çünkü bu da bu sene Megasaray Otel bizim sponsorumuz. Bu turnuvalarda sponsor bulmak gerçekten çok güç oluyor. O açıdan seyircilere çok önem veriyorlar. Biz de bu çerçevede hem seyirci sayısı artsın hem de eğlence olsun diye yine pandemi şartlarıyla kortta, açık havada maç sonrası Embe Orkestrası tenis severlere bir konser verecek. Bu açıdan seyircilerimizi, velilerimizi ve tenis severleri bekliyoruz.
Berces'in açtığı kapıdan şöyle devam edeyim ben de. Pandemi süreci dediniz. Pandemi sürecinde de ATP'nin özel bir desteği oldu yanılmıyorsam organizasyona.
Evet, evet,
Bu çok önemli bir şey. Yani birçok yerde turnuvalar ertelenirken siz devam edin diye bir arkadan ittiler adeta.
evet. Çok teşekkür ediyorum Murat. Geçen sene özellikle biz turnuvayı yapamayacağımızı bildirdik ATP'ye ve 15 gün gecikmeli olarak tüm masraflarını ATP karşıladı. Çünkü bizim turnuvanın bir özelliği var. Biraz evvel de söylediğim gibi 85 yılından beri ATP'nin en uzun soluklu turnuvası. Hiç aralıksız yaptık ve bunun ödülünü de ayrıca aldık. Hem en iyi turnuva ödülünü aldık hem de uzun süre turnuva yapan bir kulüp olarak ödül aldık. Bundan dolayı geçen sene bizde iki tane turnuva yaptı. Birini ATP 100 olarak yaptı. Bu turnuvadan daha yüksek prize money'li. İkincisini de kapalı kortta yaptı. Kapalı korttaki de en yüksek prize money'li Challenger'dı. Onun da hepsini ATP karşıladı. Biz de tabii oteli ve onların öğlen yemeklerini veriyoruz. Bunlar bayağı yüklü masraflar ama biz ananemizden vazgeçmeyeceğiz. Devam edeceğiz yani.
Peki perde arkasında neler yaşanıyor şimdi? Listeyi saydınız. Sen de çok iyi biliyorsun, yaşadın, içinde bulundun zaten. Hani o perde arkasındaki o büyülü atmosfer, o çocuklar, bol boylar hep kupa seremonilerinde Önce teşekkürler onlara gelir. Çünkü bu bir haftalık bir olay ama nasıl bir süreç? Kim bilir ne zaman başladınız hazırlanmaya?
Bir ay önceden başlanıyor.
Bir ay önceden.
Bir kere bol boyları da çalıştırmak zorundasınız şu anda nasıl top vereceklerini. Bizim sporcularımız, onlara okuldan özel izin alınıyor. Geçen sene kaymakamlıktan özel izin aldık onları getirebilmek için. Yine hakemler bu Türkiye Tenis Federasyonu tarafından verilen yerli hakemler, yardımcı hakemler var ve Uluslararası Federasyon 5 tane hakem gönderiyor. Bütün oyuncuların içecekleri sular, bir takım içecekler ve öğle yemeklerinin bütün menüleri hazırlanıyor. Çok büyük bir uğraş ama çok zevkli bir uğraş. Bizim bayramımız diyoruz biz TED Kulübü olarak buna yani.
Aslında bol boylar için de harika yani hani orada küçük tenisçiler için hem izlemeleri için ama değil mi yani orada o kortun içinde olup sonrasında o kortun içinde olmayı hayal etmek bence çok anlamlı.
Evet. Eski velilerden birinin bizim eski başkanımıza bir teşekkürü vardı benim yanımda. Çocuk dedi iyi tenisçi olamadı ama hocam.
Öyle.
Bol boy oldu. Şu anda finalde top topluyor dedi. O da tabii onun için birbirleriyle yarış var. Onu toplamak için. Ufak da olsa onlar da bir ücret alıyor. Onu ertesi gün isterler. <laughs> Ertesi güne gelirler isterler. Evet.
Peki yavaş yavaş toparlayacağız. Son olarak ne mesaj vermek istersiniz seyircilere? Dediğiniz gibi %50 konusu önemli. Sonuçta seyircili, her şeyden önce bunu söyleyebiliriz.
Evet. Evet. Seyircilerimizi
Final günü güzel organizasyonlar var.
de var. Hem eğlence var. Biz seyircilerimizi bize destek için bekliyoruz. Zaten kulübümüzün üyelerini ve bütün tenisçileri çağırıyoruz. Size de başarılar diliyorum. Çünkü bu önemli bir program biz tenis severler için. İnşallah uzun soluklu olur en iyi şekilde.
İnşallah hep birlikte.
Sizleri de bekliyoruz. İyi olacağını ve güzel geçeceğini tahmin ediyorum.
Peki çok teşekkür ederiz. Ağzınıza
Ben teşekkür ederim
Çok
sağlık, ayağınıza
çağırdığınız için.
teşekkür
Çok
sağlık diyelim.
ederiz.
teşekkür ederim.
Çok sağ olun.
Berces de zaten eski sporcu olduğu için ona
Çok teşekkür
Tabii.
ayrıca teşekkür ederim.
ederim. Çok sağ olun.
Eski tenisçi.
Eklemek istediğin bir şey var mı Berces'te?
Bence çok güzel su gibi akıp geçen hem dünyaya hem Türk tenisine aslında değindiğimiz, evet evet o açıdan çok keyifli oldu.
Çok hareketli bir iki hafta oldu çünkü dediğin gibi. Oradan ülkemize geçmiş olduk. Peki çok teşekkür ediyoruz. Yavaş yavaş toparlama zamanı. Az önce Sayın Tınaz'ın bahsettiği gibi Davis Cup maçları da var. Erkek milli takımımız bir başka ifadeyle hafta sonu Enka tesislerinde onlar da Letonya ile karşı karşıya gelecekler. İstanbul Challenger'da hafta boyunca heyecan devam ediyor. Biz de beIN Tenis olarak her iki tarafı da tabii ki takipte olacağız. Gelecek hafta pazartesi tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Mutlu haftalar.